Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bu programda yine memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz ve Bayburt'a gidiyoruz. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bayburt Merkez İlçe Başkanı Sayın Maksut Erol var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Tabii memleketin çok sorunları, sıkıntıları var. Özellikle Türkiye'de son günlerde yaşanan son gelişmeler, işte kayyımlar, CHP'li belediyelere yönelik operasyonlar, bir de adalet tartışmaları, yargıyla ilgili yaşanan son gelişmeler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bugün ortaya koyduğu önemli tartışmalı dosyalar. Bunların ışığında memleketin sıkıntıları, sorunları açısından bakıldığında en çok hangi konulara kafa yoruyorsunuz? Hangi meseleleri, sıkıntıları konuşuyorsunuz? Bize bir anlatın Bayburt'tan.
Bayburt'ta en fazla adalet konuşuluyor. Adalet olduğu yerde her şey normalleşir. Yani güvenin olduğu yerde her şey olur yani.
Evet. Hayat pahalılığı ve enflasyon biliyorsunuz yine önemli gündem maddelerinden. İnsanlar geçinemiyorlar. Bu konuyla ilgili vatandaşlar ne diyor Sayın Başkan? Hayat pahalı mı Bayburt'ta da?
Bayburt'ta hayat çok pahalı. Emekli maaşının düşüklüğü, asgari ücretin düşüklüğü, bir de kiralardan vatandaş çok muzdarip Bayburt'ta. Yani insanlar artık kafayı sadece ekonomiye yormuş. Yani Türkiye'nin geleceği yani içine kapanmış, artık kafaları rahat değil. Yani ileriyi de düşünemiyor. Yarın ben ne yapacağım?
Aha.
O vaziyette.
Anladım. Kiralardan söz ettiniz. Bayburt'ta kiralar nasıl? Kaç paradan evler var mesela?
13'e de var, 15'e de var, 10'a da var. En ucuz 9 lira.
Aha.
9 bin lira.
Anladım, anladım. İşte ama şey yani tabii barınmayla ilgili sıkıntılar, sorunlar tabii Türkiye'nin her tarafında benzer. Duyuyorum Türkiye'nin her tarafında aklımıza gelmeyecek en küçük yerlerde bile kiralar çok yüklü. Ne yapıyor peki insanlar? Nasıl geçiniyorlar Sayın Başkan Bayburt'ta?
Şimdi Bayburt Türkiye'nin en soğuk illerinden bir tanesi. Şimdi Bayburt'ta kiralar yüksek, doğalgaz ısınma sorunu da yüksek.
Aha.
Şimdi burada doğalgaz faturaları yüksek geliyor. Yani vatandaş Bayburt'ta sanayi bir ortamı olmadığı için tarıma dayalı bir şehir, bir de memur şehri. Bayburt'ta gerçekten geçim çok sıkıntılı vatandaş.
Aha.
Peki, şimdi biraz siz bize Bayburt'un sorunlarını, sıkıntılarını bir anlatın. Öne çıkan sorunları neler? İnsanlarla bir araya geldiğinizde Bayburt'la ilgili hangi şikayetler daha çok size ulaşıyor? Siz onları bize bir anlatın. Sonra ben başka şeyler de soracağım size.
Şimdi Bayburt'un en büyük sorunlardan biri göç. Bayburt'umuz ilk il olduğu zaman 1989'da 100-110 bin nüfusu vardı. Şu an 80 bine düştü. O da üniversite öğrencileri geldiği halde. 6-7 bin üniversite öğrencisinin ikameti Bayburt'ta.
Aha.
Bayburt'ta işsizlik had safhada. Yani Bayburt'ta aşırı bir işsizlik var. Çünkü sanayi şehri yoktur. İş yatırımı hiç yoktur. Yani Bayburt'un sıkıntısı çok bu işsizlik konusunda. İşsizliği de devlet, hükümet asgari şeyle ne söyleyeyim, geçici alıyor ya şey,
Ha, geçici, taşeron şirketler üzerinden geçici işçiler alıyorlar, evet.
İşkur üzerinden alıyorlar ya, okullarda çalıştırıyorlar hafta 3 gün.
Evet, evet, evet.
Bu tip işsizliğin önüne geçmeye çalışıyor. Bu da bir çözüm değil. Haftada 3 gün çalıştırıyor. Ayda da 7 bin lira mı ne bir maaş veriyor. Öyle söyleyeyim.
Evet, evet, çok düşük, biliyorum o paraları. Peki gençlerle bir araya geliyor musunuz Maksut Bey? Gençler en çok hani mutlaka işsizlikten şikayet ediyorlar ama başka ne ile geliyor kulağınıza? Ne diyorlar size?
Gençler önünü görmüyor. Yani şöyle söyleyeyim, yani işe girmeyi düşünüyorlar, iş alanı yoktur. Okuyorlar, niye okuyoruz? Yani okumadan da ümitlerini artık kesmişler üniversitede. Çünkü işe giremeyeceğiz. Yani gençler artık önünü görmüyor Türkiye'de. Arayış içindeler.
Aha.
Bu da duyumlarımıza göre yani gençlerin üniversitede bu bilgisayar ortamında artık kumara, değişik para oyunlarına itmiş, erken paraya ulaşmak. Bu da Türkiye'nin geleceğini, Bayburt değil, Türkiye'nin geleceğinde bir sıkıntı yani, öyle söyleyeyim.
Tabii tabii. Hayat nasıl peki? Çarşıda, pazarda durum nasıl? Pahalı mı?
Pahalılık var, siftah etmeyen esnafımız çok Bayburt'ta. Yani siftah yapmadan dükkanını kapatan esnaf sayısı fazla. Yani dükkan gezdiğimiz zaman esnaf kiraya çalıştıklarını, yerini kapatanlar olduğunu biliyoruz. Yani onlar da önünü görmüyorlar. Yani geleceği yok yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki belediye hizmetleri konusunda neler söylersiniz? Nasıl belediyenin yaptığı işler?
Belediyemizin yaptığı hizmetler Nasıl söyleyeyim? Yani şehrimiz küçük bir şehir. Yalnız kıyı mahalleler atıl durumda. Mesela Zahit mahallemiz var, Veysel var, Şincan'ın eski yerleşim yerlerinin bunlarda eski binalar var.
Ha.
Yani kentsel dönüşümün gelmesi lazım Bayburt'ta. Buraların biraz daha önem verilerek çalışmalar yapılması gerekiyor belediye açısından.
Anladım. Anladım. Şimdi tabii sorunlar, sıkıntılar büyük Sayın Başkan ama 31 Mart seçimlerinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi artık Türkiye'nin birinci partisi oldu. Gözlemleriniz nasıl? Bayburt Cumhuriyet Halk Partisi açısından önümüzdeki seçimler mahiyetinde ümit vaat eden bir kent mi? Sizce ve özellikle üye sayılarınızda bir artış var mı? Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Üye sayılarımızda artış var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne normalde güven var bizlere. Ama Bayburt biraz içine kapalı mı diyelim, yanlış kelime kurmayın. Yani Cumhuriyet Halk Partisi denince biraz şey bakıyor, temkinli yani.
Mesafeli. Evet, mesafeli olan bir kent. Evet.
Evet. Biraz burada zorlanıyoruz ama bizlere, il yönetimimize, il örgütüne Bayburt'un güveni tamdır. Ama sandıkta oyumuz olmuyor. Az ama ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi Bayburt'ta parmak ısırtacak oy alacak yani. İyi bir oy alacak.
Öyle mi?
Evet.
Bu sebebi ne? Niye? Niye Sayın Başkan? Yani son zamanlarda Türkiye'de yaşananlar mı, ekonomik koşullar mı? Hangisi bunun önünü açar?
Öyle söyleyeyim. Türkiye'de şu an zaten müthiş bir adaletsizlik var. Türkiye şu an önce yasama, yürütme, yargı. Bu güçler ayrılığını oturtturmadan Türkiye'de hiçbir şey olmaz. Bayburt'ta da Bayburtlu vatandaş Türkiye genelinde böyle. Yani bir güvensizlik, bir istikrarsızlık görüyor. Yani bu güveni de Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğuna Bayburt'u da artık bir kanaat getirdi. Yani azımsanmayacak çok büyük bir oy alacağız. Anketler
Bunu söylüyorlar mı Sayın Başkan? Sizinle sohbet ederken bunu izah ediyorlar mı? Söylüyorlar mı böyle?
izah edenler var, cesaretle konuşanlar var. Özel, yani bunu artık söylemsel olarak da dile getiren vatandaş sayısı gün be gün artıyor, fazlalaşıyor.
Anladım.
Anladım. Peki. Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederim.
Ben
Bayburt özelinde çok önemli bilgiler verdiniz. Müteşekkirim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. İyi ki geldiniz. Önümüzdeki günlerde yeniden Bayburt'u konuşmak üzere görüşmek dileğiyle diyelim. Çok teşekkürler.
teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Bayburt Merkez İlçe Başkanı Maksut Erol canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset çok değil. 1-2 dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Bizden ayrılmayın.